Şınak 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 stank. Merhaba arkadaşlar, ben BARIŞ CO. Arkadaşlar e, sizden bir isteğim var. Videoya geçmeden önce e, like atmanız, e, bir abone olmanız. Abone olun, bizden olun dayı. Bizden ol, orijinal ol. <laughs> Gaz, e, abone bak ne, ne, bir şey var. Gazoma efsane ol. Abone ol, efsane ol dayı. Anladın? Abone olmazsan efsane olursun da gelsen gene abone ol yani. <laughs> Şimdi dayı ne yapıyoruz biliyor musunuz? Dur ben şu oyunun sesini kısa bilemeyeyim ki. Bekleyin arkadaşlar. Ee, bu ayarlar bölümüne bu nereden gidiyorduk? Muhsin amca evet. Muhsin amca evet. Belki bir şey yok. Bunu sizin şöyle kısa ayarlayayım. Şuradan kısa sesini. Kısamıyor da. Arkadaşlar e, şöyle bir şey. Arkadaşlar e, biz arkadaşlar ve arkadaşlar şöyle bir hafta iki hafta arkadaşlar kendi kafamda arkadaşlar bir şeyler uydurun yani arkadaşlar, yani mesela Muhsin amca ya da e, şey e, şöyle dedi böyle dedi arkadaşlar, e, konsept uydurun arkadaşlar. Gene konsept arkadaşlar devam ediyor konsept arkadaşlar. Yani arkadaşlar bu videoda arkadaşlar ben biraz saçmalayabilirim yani, sesim değiştirebilirim yani, ciddiye almayın yani arkadaşlar. Yani videoyu oynayın dayı, oynayın ne oynayasın yani diyor arkadaşlar, izleyin. Arkadaşlar işten gelme arkadaşlar on iki saatlik arkadaşlar, bugün on iki saat çalıştık arkadaşlar. Yani işten gelme arkadaşlar, yani doyaktan size video çıkıyor arkadaşlar, yani yaptığına dinle uyumadan yani arkadaşlar. Haberiniz olsun. Öyle arkadaşlar e, videoda biraz daha çok saçma arkadaşlar, kusura bakmayın. Size arkadaşlar video öğretmem gerekiyor arkadaşlar, çünkü ben e, YouTube'u olmayı çok istiyorum. Bu YouTube'u arkadaşlar e, bütün çabaları göze almak için yani e, hem de gene çekiyor arkadaşlar. Şimdi dayıyla ne yapıyoruz? E, videoya geçiyoruz. E, şimdi ben Barış. Arkadaşlar videoya geçmeden önce arkadaşlar size çok tekrardan isteğim var. Videoya like atmanız ve kanala abone olmanızı da yorumlarına e, fikirlerinizi belirtmeniz. Dört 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 dört. Dayı geldi geçti, geldik geldik. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bugün amcamla e, biz piknik yapacağız. Yani yapacağız piknik, e, alacağız herkese pik piknik. Şimdi bizim evimiz Tofaş kaldı. Bir de bu şey kaldı. E, eski nesil bundan kaldı. Biz e, piknik yapmak için piknik e, servisine basacağız. E, insanları pikniğe götüreceğiz. Sizler de pikniğe gitmek ister misiniz? Bizimle beraber gitmek istersiniz, evet biliyorum. Şimdi ben e, amcamı ayıracağım. Ona ben e, bir tane otobüs ayarlattırdım. O da şu otobüse gelecek. E, bu kalede göz otobüslerde. E, bu iş yerinin e, sahibinin e, elemanınmış. Eleman da işten çıkınca demiş ki ben işten çıkıyorum. Arabasının olsun. E, arabada satmışlar yani iş yerine. Bunu amcam kullanacak. Amcam buna insanlar bindirecek, insanlar bindirecek ya da e, bunu değiştirecekler, şunu verecekler amcama, e, şu otobüs verecekler.
Ben e, amcamı yük taşıyan değil de böyle insanla taşıyan olacak değil. İnsanların derdini çeken bir sonuç. Çünkü amcam bu zaman insan derdi çekti. Biraz da biraz da insan derdi çeksin yani. Amcamla uğraşırız yani. Bakalım amcamız pes diyecek mi? Merak etmişim. Abo. Dur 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 dur. Şimdi ben bir amcam arayayım. Alo amca. Efendim oğlum. Ne oldu, ne diyorsun? Amca e, bir işim var var. Evet evet oğlum, ne işimiz var? Sen o kamyoncu kişiden çıktın, ben, ben, ben de çıktım sen, senin yüzünden. Püh seni Allah kahretmeye. Amca seni biz e, insanlığa pikniğe götüreceğiz. Piknik servisi yani. Evet oğlum, bu benim, benim, benim ne alaka var bu ne? Amca sana geleceksin yani. Sen de arkamızdan oturursan geleceksin. Bu sana iş buldum yani. Aylık e, otuz beş bin lira veriyorlar yani. İyi, yani iyi çalışsak kırk bin lira alırız yani gece gündüz. Oo güzelmiş oğlum, hemen giyelim o işe, ben uçak kaçak geleyim, tamam amcacım. Amcacım sen gel, sana kamyon ayarlayalım. Okey. Let's go. Şimdi arkadaşlar amcamız e, şey ayarladık arkadaşlar. E, kay, e, bu biz atlıyoruz. Yani, hadi arkadaşlar şöyle edelim. Başla diyelim. Şöyle giyelim dayı. Bu kamyonu amcamızı verelim. Yani anladın. Amcamızın olsun bu. Amcamız da gelsin yanımıza. Eski arabasından gene. Gelebilirse. Gelmiş, gelecek herhalde. Niye gelecek? Yoksa o konudan gelecek amcamız. Bilmiyoruz ki. Bakalım. Ya da konudan gelecek amcamız. Bilmem. Bilmem ben, bilmem ben. Reklam gelmiş. Bu reklam mı da? Bu reklam gelip gelip diyordu. Git lan de git birden defol oğlum. Katacık o da diyor. O ara beni e, sevmiyorum seni seni. Ee, Muhsin diyelim. Muhsin. Evet. Devam et. Şey. Arkadaşlar hemen e, Dodekman arkadaşlar amcamız şeyle gelsin ya. Odaka kamyondan gelsin. İşe girsin yani arkadaşlar. Oraya biraz geçelim yani işe girme konusunu biraz zaman atlama yapalım. Yoksa arkadaşlar siz e, izlemezsiniz diyorum ben tahminim. Evet bence de yani. O yüzden zaman atlaması yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi amcam da aynı, aynı havadan aslında arkadaşlar bunun arasında olur mu? Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere e, gelin kız süslemesi yapacak bu siz. Dur. Yoksa biz gelin kız ailesi mi götüreceğiz? Lan. Güzel o zaman. Gelin kızın ailesi evet. Evet evet o zaman biz gelin kız ailesi götüreceğiz arkadaşlar. Piknik değil yani. Gene piknik ertelendi. Piknik işi. O zaman yap, yap, bilmiyorum belki pikniğe beraber gideriz. O zaman ben şu amcam bir ayan. Alo amca. Efendim oğlum. Amca sen doğacakman e, kuvvetine gel. Sen kuvvetine niye geldin diyorum değil mi arkadaşlar? E, amca. E, bizim bundan akrabalar fazla yokmuş. Sen benim arkamızdan geleceksin. Konvoy yapacağız iki kişi. Oğlum oğlum oğlum. Ben, ben koşarak görüyorum. Yani kaç para verecekler? on beş bin lira verecekler ya. Ha, on beş bin lira. E, on beş bin, on beş, on beş bin. Bir, bir günde on beş bin T L işte. Niye bekliyorsun?
Oğlum iyiymiş, zengin bir yer mi? Zengin bir yer amca. Kız kaçırmış. Ee, kız da yalnız kalıyorum ben. Öf öf demiş. Beni buldu. Ben şey iş yerine almışlar bizim e, patronu. Demişler bizim iki tane eleman var yeni. Onlar size gidersin ama onlar bakalım bu işi becerecekler mi, becerebilecekler mi diye demiş. O da tamam demiş, sıkıntı yok dedi. Ama becereme, beceremezse on beş bin sene alım demiş. Yani on beş bin yani fazla demiş, anladın? Evet anladım, evet anladım oğlum. Yani diyorsun ki patron bize yengemize hemen yani güveniyor. Evet abi, güveniyor yani. Dayı ben her, her şey gideyim ya. Dayı sen ne diyorsun? Bize her şey gideyim. Ben Hüsamettin Gazi Kolka her şey gideyim dayı ben. Sol taraftan yani zirveye yani. Bizi herkes tanıyor ya. Benim eski şey burası. Yeni dedim bakma sen. Amcacığım. Evet evet. Tamam amcacığım sen şimdi gel. Tamam oğlum geliyorum. Arkadaşlar anlayacağınız e, biz şimdi gelin konvoy yapacağız. Şimdi gidelim arkadaşlar. İlk başta gelin alalım gelin kızı. Değişik bir konvoy arkadaşlar. İlk kişilik bir konvoy. Yani arkamızda başka konvoylar yok. Orası yüz aslında da yani yok. Yok yok dediğim karşımıza Zülfikar mı diyor. Şimdi gelelim gelin kızın şuradan e, bekleyelim servisi. Aynen insanlar gelsinler. Hop alamayacak mıyız? Lan nasıl oluyor oğlum? Nasıl ben müşteri alamam? Kardeş ben nasıl müşteri alamam? Dur bakalım. Allah Allah ben müşteri alamam. E video çıkmayacak. Ya da piknik herhalde bilmiyorum arkadaşlar. Sürpriz olacak bir şeyler. De hayırlısı. Allah Allah. Yoksa bizim gelin kız işi iptal mi yani yani gelin konvoy işi. Arkadaşlar gelin konvoy işi iptal olmadı, güzel. Tamam. Eklemizi görev var dedik. E Muhsin'e giydi bu da. Arkadaşlar bu bölüm amcamıza yeni iş bulduk. Ee, amcamız arkadaşlar e, yeni işe girdi. Bunu foto çeker ben satarım arkadaşlar şimdi. Şimdi arkadaşlar diğer bölüm geçeceğiz arkadaşlar. Yani diğer bölümde insanlar pikniğe uçacağız arkadaşlar. Ee, e, kızı arkadaşlar bir, bir başka bölümde alacağız arkadaşlar kızı. Evet arkadaşlar şimdi e, amcana ve arkadaş pikniğe gideceğiz anladınız yani. Anne amcam kufot kuvvette falan. Neyse diğer bölümde görüşürüz yani. Bay bay arkadaşlar. Bu bir günde iki tane video olacak arkadaşlar, biraz olsun. Bir günde iki tane video, patron coştu.